Genel olarak Yıldız Teknik'ten bahsedecek olursam bir kere e, benim tek bir sektör ya da tek bir departmanda değil aslında e, tüm departman ve sektörlerde çalışabileceğim bir bilgi birikimi oluşturdu bende. Hem teknik üniversite olduğu için hem benim okuduğum bölümler mühendislik olduğu için analitik yönüm bir kere çok gelişti ve bu aslında her alanda, her departman ve sektörde çok önemli bir özellik. Çünkü data her yerde var. Bunun dışında endüstri mühendisliğine spesifik konuşacak olursam biz orada hem tedarik zinciri hem üretim, satış, pazarlama, simülasyon, optimizasyon birçok ders gördük. Ve bunların her birini gördüğünüzde aslında bir şirketin bütün departmanlarında çalışacak kadar geniş bir alan olmuş oluyor. Kimya mühendisliği özelinde konuşursam da orada da yine mesela ben şu an pazarlamada çalışıyorum. Belki hiç yaptığım şeyle ilgisi yokmuş gibi görünüyor olabilir. Ama benim bu ürünlerin üretim aşamasını biliyor olmam, o fabrikanın çalışma şeklini biliyor olmam aslında bana bir perspektif katıyor ve bence çok önemli çalışma hayatında da. Orada yaptığımız bireysel ve grup projeleri aslında beni şu anda gerçek hayatta, şirket hayatında yaptığım projelere hazırladı. Çünkü hem orada bir işi en başından alıp sonuna kadar götürmeyi, arada çıkan tüm sorunlara çözümler bulmayı öğretti. Hem de bunu yaparken tek başıma değil sadece birçok insanla çalışma ve iş bölümü yapmayı öğretti aslında. Ki bu zaten günlük hayatımızda her durumda yaptığımız şey. Bunun yanı sıra da öğrenci kulüpleri aslında sadece akademik yönüyle değil, öğrenci kulüplerinde de birçok yönde, istediğim yönde kendimi geliştirme şansı buldum. Aynı zamanda sosyalleşebildim. Dolayısıyla ben okulumdan çok mutlu olarak mezun oldum. Gitmek isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim.